Herkese selamlar. Yaklaşık olarak 3 hafta önce ektiğimiz bezelye tohumları çıkışmaya başladı. Şöyle 20 santim aralıklarla ekmiştik. Hepsi yeni yeni çıkmaya başladı. Toprak hazırlığında herhangi bir uygulama yapmadık. Sadece rotavatör ile, yani traktörün arkasında takılan çapa motoru ile uygulama yaptık. Ona rağmen çok iyi bir çıkım oldu. Ortalama bulunduğumuz alan 250 metrekare. Bu yüzden tek tek ocaklara ekim yaptık. Şuradaki çimlemeler olmadan önce de üst kısımlarına odun külü serptik. Böylece hem zararlardan kurtulmuş olduk hem de organik gübreleme yapmış olduk. Bunu da sağ üst köşeye tıklayarak izleyebilirsiniz. Tohum ekim hakkında bilgi vereyim. Sıra üzeri 20 santim, yani şu ocakla şuradaki ocağın arası 20 santim. Şuradaki de aynı 20 santim. Şuradaki otu görmüşken kopartalım. İki sıranın arası 50 ile 60 santim. Her bir ocağa, yani şöyle bir ocağa 2 ila 4 adet tohum ekiyoruz. Tohumlarımız bunlar. Biz bunları geçen sene almıştık. Sonradan kendimiz böceklenmesin diye ilaçlama yaptık. Hatta şöyle böceklenenler olmuştu. Sırf bu yüzden ilaçlama yaptık. Ondan sonra zaten böcekler kayboldu. Şöyle damlamamızı çekiyoruz. Damlamayı çekmemizin amacı hem sıranın düzgün olması hem de yabani ot mücadelesini iyi yapmamız. Ot ilacı atmadığımız için bu şekilde bir yöntem bulduk. Hem de bütün hepsi sırayla olmuş oluyor. Şöyle ocağımızı açıyoruz. Yaklaşık olarak 2-3 parmak yeterli olacaktır. Her bir ocağa en fazla 4 adet tohum ekiyoruz. Daha sonradan üzerine örtüyoruz. Aynı şekilde şöyle de göstereyim. Damlamamız buradaydı. Onu oraya ektik. Bir damlamamız da burada. Tekrardan buraya ocak açıyoruz. Dediğim gibi en fazla 4 adet. İsterseniz 3 adet ekebilirsiniz. Bizim kullandığımız tohum kendi tohumumuz olduğu için belki çıkmayabilir diye. Çünkü bir garantisi yok. Bu yüzden 4 adet ekiyoruz.
Yaklaşık olarak da 2 hafta içinde tohumlar yüzeye çıkıyor. Tabii şu an havalar soğuduğu için bu işlem bir ayı bulur. Bezelye bitkisi genelde gübre istemez. Depo köklerinde azotu biriktirir. Daha sonradan bunu kendi kullanır. Havadaki azottan yararlanmış olur. Daha sonra bezelye bitkisi genelde taze tüketmek için satışa sunulur. Bazıları da organik gübre olsun diye, yani yeşil gübreleme için toprağı ters çevirir. Buradaki 250 metrekare alandan biz bayağı bir verim bekliyoruz. Çünkü bayağı bir yeşil gübreleme yapmıştık geçen sene. Burası sırf bezelyeydi. Onları toprağa karıştırmıştık. Bulunduğumuz bölge kuvvetli toprağa sahip olduğu için herhangi bir gübreleme, ilaçlama, sulama dahi yapmıyoruz. Şöyle çıkanların hepsini göstermeye çalışayım. Tam bu dönemde eğer bahçenizde kabuklu veya kabuksuz sümüklü böcek varsa bunları yiyebilir. Mutlaka ilaçlama yapın veya bu şekilde odun külü kullanın. Çünkü bu soru bayağı geliyor. Bitkilerimizi bir şeyler yedi diye. Bezelyenin bakımı sadece 1-2 çapa yapsanız yeterli oluyor. Bu yüzden herkesin ekmesini tavsiye ederim. Bir de bizim yaprak bezelyemiz var. Onun tohumunu şu an bulamadık. Eğer bulursak onu da ekimini gösteririm. Tamamen neredeyse içi yok. Yaprağı çok lezzetlidir. Yerli bir çeşittir. Bulursam onu da anlatmaya çalışırım. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.